Sare TV'den herkese kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Karşımızda Barbie Extra Miniş ve Barbie Extra. Bir sonraki videomuzda Elsa Anna olacak arkadaşlar. Barbie Extra Mini Minişleri inceleyeceğiz şimdi. Bu arada Sare sizin için Elsa olarak giyindi. Elsa'ları öyle tanıtmayı düşünüyoruz. Hazırsak şimdi mini minişlerle Barbie Extra Mini'yi kıyaslayacağız. Ve daha sonra da bunları da şuradaki gördüğümüz Barbie'mize kıyaslayacağız. Hazırsak hemen başlayalım. İlk olarak Sare hangisini açmamızı istersin anneciğim?
Peyiz.
Pembe. Pembeyi ben de çok sevdim.
Mami notes peye asayı.
Evet, Mommy Long Legs pembesi. Bu seride benim en çok sevdiğim bu oldu.
Evet.
Ve daha sonra da şu diğeri.
Bu oyun. Evet buraya usayı şuna sayılar.
Evet. Şimdi boyutları çok tatlış arkadaşlar. İnanılmaz küçük ve biz bunları niçin aldık?
Evet sizi abası.
Evet, ablası, bunun ablası. Sylvia'nın evlerinde, işte mutfaklarında tam olacak şekilde böyle boyu çok güzel olduğu için aldık arkadaşlar. Hatta bir sonraki videoda belki Sylvia'nlarda bunu oynatabilirim diye düşünüyorum. El kadar, tam olarak <laughs> avuç içiniz kadar bir bebek. İnanılmaz tatlı. Şapkasını açalım mı Sarecim?
Aşağı.
Ben de açıp saçlarına bakmak istiyorum. Ne sıklıkla ekimi nasıl, kalitesi nasıl bir görelim arkadaşlar.
Wow.
Açalım.
Uuu tayaya kayadaki.
Bu arada çantasını inceleyeceğiz arkadaşlar. Jelibon, ağzımızın suyu akıyor.
Evet saçımı.
<laughs> Evet.
Evet bu.
Her çantayı gördüğümüzde.
Evet ben buraya somum anlamamış
Jelibon, evet, Sare'yi almıyorum da arkadaşlar birazcık. <laughs> Dert yanıyor onu size.
Ya ne?
Saçları bu şekilde arkadaşlar.
Ne?
İnanılmaz tatlı. Çok güzel değil mi Sare saçları?
Evet.
Ekimi de güzel bence de. Koca koca küpeleri var.
Sabah saçı bir
Yüzü çok şirin. Evet anneciğim. Ve arkadaşlar ayakkabıları da gördüğünüz gibi böyle çok şirin.
Evet dostuyum.
Evet.
This is kapkakına sorusuna.
Evet. Çok küçük küçük ve beyaz. Kıyafeti, ceketi hemen şöyle açalım.
Evet sabahsı dedi.
Bir strapless elbise ve inanılmaz minyatür arkadaşlar.
Evet minnettar.
Hayır, biz bu elbise... Ay, bu da şurası cırt cırtlı mıymış Sare bunun?
Evet ben bir baktım atısına.
Evet, elbise değil, etek ve strapless bir bu üst.
Evet müsasası.
İnanılmaz tatlı. Çanta bu şekilde ve üzerinde bir ceket var arkadaşlar.
Evet atası ikili sıraya.
Evet, şimdi mini minişle ekstra miniyi yan yana koyduğumda, evet, çok tatlılar.
Uyudaki dotatiyaş.
Abla kız kardeş değil mi?
Abadis tayes.
Evet, resmen Serra ile sen gibi Sare, öyle değil mi?
Abadis tayes. Evet.
Çok beğendim arkadaşlar. Çok şirinler. Şapkası da böyle bir yumuşak plastik Şurada deliği var.
Havasına bir tek.
Evet, şimdi şapkasına takalım. Bunu ablasının yanına koyalım arkadaşlar. Daha önce şunu açmıştık. İzlemeyen arkadaşlar Barbie Extra Miniş diye yazarsa izleyebilirler.
Wow. Siyah.
Ayakkabısı minyatürü onun.
Havadayım. Evet havasına.
Şimdi diğer ekstra mini minişi açalım değil mi Sarecim?
Evet anne.
Bunun yüzü de çok tatlı değil mi arkadaşlar?
Evet.
Bu da benim bu seride ikinci en beğendiğim.
Evet. Evet.
Başka alacak mıyım bilmiyorum. Belki erkeği çıkarsa alabilirim. Ha bu arada bu bebeklerin de standı var. Göstermeyi unuttum size. Hemen onu da şöyle küçük bir standa takayım. Keşke bütün Barbie'lerden stand çıksa arkadaşlar. Ben çok sevineceğim. Yani Fashionistas'lardan falan da bence yanlarına koysalar çok iyi olur.
Annem sayfası bebeksin.
Öyle düşünüyorum. Hepsini böyle standında sergileyebiliriz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde yanına koyduk. Şimdi şapkasını da takalım. Minnak mini minişimiz orada. Bir diğer minnak mini minişi incelemeye başlayalım.
Evet. Bebek pidisi.
Evet, çok tatlı bir bebek bir kız.
Bebek pidisi. Bebek pidisi.
Biliyorsunuz şu bebek Chelsea boylarındaydı. Bu Chelsea'nin resmen yarısı boyunda arkadaşlar. O kadar ki ufak. Chelsea'nin küçük kız kardeşi boyunda ortalama. Şimdi hemen bunun da bir şapkasını çıkarıp saçlarına bakmak istiyorum arkadaşlarım. Bu arada özlediniz mi beni? Uzun bir zaman sonra ilk defa video çekiyorum arkadaşlar. Bundan sonra daha düzenli videolarımız gelecek. Beni özleyenler eski çektiğim videolara sürekli baktı zaten biliyorum. Onlarla hep yazıştık. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hepinizin kalbimde yeri çok ayrı biliyorsunuz. Özellikle de hem yeni hem eski takipçilerim. Hepinizi çok çok seviyorum. Sare de büyüyor biliyorsunuz. Artık yavaş yavaş Türkçesi geliştikçe ona devredeceğim. Ben bunu çıkaramadım arkadaşlar. Çıkarıp geliyorum. Evet canım arkadaşlarım, bu kız böyle bir rocker havası var saçlarından dolayı. Şuralarında şöyle bir eflatunlar atılmış. Bir bel çantası var. Şöyle arkadan göstereyim. Ay, inanılmaz minyatür ve çok küçük arkadaşlar. Ben minyatür ve minik şeylere bayılıyorum. Tam anlamıyla bayılıyorum. Çıkaracağım bu çantayı, size göstermem lazım. Barbie'nin küçük skipper bebeklerine olur ya bu çanta en fazla.
Annem.
Belin inceliğine bakar mısınız? Yani gerçekten. Yüzük parmağıma takmak istiyorum bir yüzük olarak.
Evet ben benim var.
Ne kadar küçük bir göstereyim. Bir dakika Sare. Şu kadar küçük düşünün, bu parmağıma oluyor.
Anne benim parama bir tane.
Bakalım bir Sare'nin parmağında. Tam bir küçük bir 4 yaş kızın şeyin olur. Sare de çok boyama yaptı. Tırnaklarının arası mahvolmuş <laughs> arkadaşlar. Hep boya olmuş, kusura bakmayın.
Evet bakın.
Evet, şimdi bu bebek biraz daha rocker bir havası var.
Bak Bir dakika.
Getir rock. Evet. <laughs> Böyle büyük küpeleri var arkadaşlar. Özgürlük işareti miydi bu? Neydi? Öyle bir şey hatırlıyorum. Şimdi bunu böyle giydim ve üzerinde de çok güzel alien, yani uzaylı deseni var arkadaşlar. Hemen bu B çantasını geri takalım.
Ben buraya uzaylı diyorum masası bu bebek.
Evet, Sare uzaylıları merakla bekliyor. Geleceklerini düşünüyor. Bakalım gelecekler mi? Biz de çok merakla bekliyoruz uzaylıları. Şimdi <laughs> korkmazsın anneciğim, inşallah iyi insanlardır.
Hadi ben tutayım.
<laughs> İyi uzaylılardır. Neyse şimdi arkadaşlar ayakkabıları da böyle simli eflatun, çok ama çok şirin, çok sevdik. Şapkası da şöyle simli ve üzerinde peace yazıyor, yani barış. Bu barış işaretiydi yani özgürlüğü. Sare hatırladı. Bu barış işareti. Sanırım burada bir mesaj var.
Evet.
Uzaylılarla barış içerisinde yaşayın mesajı bence.
Evet.
Evet, olabilir. Bence de onlar bizim dostumuz olabilir arkadaşlar. Şimdi bunun da diğer standını takalım bakalım.
Baba suya oluyor.
Evet. Ya bunun standı da gri. Üzerinde de Barbie Extra Mini Miniş yazıyor.
Mini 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 mini.
Mini mini miniş. 6 bebek var arkadaşlar seride. Dediğim gibi biz sadece 2 tane aldık.
Mini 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 mini.
Neden acaba 2 tane aldık?
Mini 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 mini.
Nedeni merak edenler bir şöyle oyuncakçıları reyonlarını gezsinler diyorum.
Evet, bir mini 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 mini.
<laughs> Şu sıra evet, enflasyon ülkede korkunç arkadaşlar. <laughs> Eskisi kadar fazla oyuncak almamaya dikkat ediyoruz biz Sare ile.
Uy, tutayım.
Çünkü zaten yeteri kadar oyuncağımız var diye düşünüyorum.
Evet, yapayım.
Şunlar da hep eskiden aldığımız oyuncaklar. Bir türlü açamadık arkadaşlar. Onları da açacağız ve şurada Elsa şeyimiz var.
Anne, at, at, at.
Yani biz şunları alalı 3-4 sene oldu. Şunu alalı kesin bir 3 yıl oldu Sare, biliyor musun? Açamadık yani. Video çekeriz diye beklettik. Bir de hani olanlarla oynasın dedim. Yavaş yavaş çıkarıyorum çünkü hani birden vermek istemiyorum Sare'ye. O sebeple yavaş yavaş açıyoruz. Ha bu arada büyük Barbie'lerle de nasıl gözüküyorlar? Onları göstereyim arkadaşlar. Bu arada benim çok sevdiğim bir Fashionistas arkadaşlar. Bunun açılımını da yapmıştık. Lütfen ya bakar mısınız şu yüze? Bu çok beğendiğim bir Fashionistas. O açılım videosunu da mutlaka izleyin arkadaşlarım. Şimdi evet, normal Barbie'yle de boyları bu şekilde. Barbie'nin neredeyse yarısına geliyor miniş. Mini miniş de Barbie'nin 1/4'i.
Mini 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 mini.
Bu uzun boylu bir Barbie'ydi ama öyle hatırlıyorum.
Mini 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 mini.
Bu şekilde arkadaşlar, videoyu like atıp bana destek olmayı unutmayın.
Mini mini mini. Evet, mini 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 mini.
Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Sare TV ile kalın.
Hoşça kalın mini mini mini.
<laughs>